Merhaba sevgili yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar, Şubat 2020 astrolojik gündemi ve etkilerinden bahsedeceğim sizlere. Şubat ayında da her ay olduğu gibi bir yeni ay ve bir dolunay var. Bu ay farklı olarak bir Merkür Retrosu var. Bu Merkür Retrosu Balık burcunda meydana gelecek sevgili yengeçler. Sizin gibi su grubu olan Balık burcunda meydana gelecek Merkür Retrosu aslında ayın önemli bir gündemini oluşturacak. Çünkü 17 Şubat'ta başlayıp 10 Mart'a kadar devam ediyor olacak. Yani bir aylık döngü içerisinde Merkür Retrosu'nun etkileri altında olacağız. Evet, vakit kaybetmeden astrolojik gündeme geçecek olursak hemen 9 Şubat tarihinde Şubat ayının başında 20 derece Aslan Burcu'nda bir dolunay yaşayacağımızı görüyoruz. Bu dolunay sizin ikinci evinizi etkileyecek sevgili yengeçler. Dolayısıyla parasal konularla alakalı, kaynaklarınızla alakalı, maddi manevi değerleriniz, sahip olduklarınızla alakalı bir kapanış evresi söz konusu. Belki devam eden bir işiniz varsa işinizden ayrılabilirsiniz. Kaynaklarınız azalabilir. Belki ek bir geliriniz vardı, bunun sonlanması söz konusu olabilir. Bunun yanı sıra belki de kendinizle alakalı sahip olduklarınız noktasında bir değerlendirme yapmanızı gerektiren durum da ortaya çıkabilir bu dolunayla beraber. Yani benim sahip olduklarım neler, şu an elimdekiler neler ve bunları kaybettiğim zaman ne gibi durumlar yaşarım noktasına sorgulamalar yapacağınız bir dolunay yaşıyor olacaksınız sevgili yengeçler. 17 Şubat tarihine geldiğimizde biraz önce bahsetmiş olduğum gibi Merkür Retrosu başlayacak. Merkür Retrosu 13 derece Balık burcunda başlayacak ve 10 Mart tarihinde 28 derece Kova burcunda sonlanacak. Dolayısıyla bu retro Şubat ayı boyunca Balık burcu ekseninde meydana geleceği için Kova burcu gerilemesi Mart ayının konusu olacak arkadaşlar. Dolayısıyla Balık burcu sizin haritanızdan 9. evi temsil ettiği için eğitimler, yurt dışı, yurt içi seyahatleri, uzaklara seyahatler, basın yayın, bunun yanı sıra uluslararası meseleler ve hukuksal meseleler noktasında önemli bir nokta ortaya çıkacak. Belki bu süreçte eğitimlerinizle alakalı, almak istediğiniz eğitimlerle alakalı aksaklıklar yaşayabilirsiniz. Bunun yanı sıra seyahat planlarınız varsa 17 Şubat tarihinde başlayacak olan bunlarla alakalı bir takım sıkıntılar ortaya çıkabilir. Son dakika gelişmeleri, bilette, rezervasyonda sıkıntılar, bunlara karşı tedbirli olmakta fayda var. Yani belki farklı bir isme kesilmiş, farklı bir tarihe kesilmiş bileti alabilirsiniz. Bu gibi şeyleri sıkı sıkıya kontrol etmek yerinde olacaktır. Bununla beraber uzaklardan gelen haberler, hukuksal meselelerle alakalı da sürecin uzamasına dair işleri biraz yoracak ve uzatacak gelişmeler yaşanabilir. Bu süreçte yeni bir seyahat planı yapmak, yeni bir eğitime başlamak, yurt dışı ile alakalı, taşınmayla alakalı, çevre değişikliği ile alakalı bir karar vermek çok yerinde olmayacaktır.
Çünkü bakış açımız biraz farklı bir perspektiften olabilir. Biliyorsunuz Merkür İkizler Burcu'nun ve Başak Burcu'nun yönetici gezegeni ve Balık Burcu'nda zararlı çalışıyor. Dolayısıyla zihinsel olarak, mental olarak çok da doğru bir biçimde hareket ettiğimiz söylenemez Şubat ayı boyunca. Biraz Leyla vari hareketler içerisinde bulunabiliriz. Yani bir anlık kararla ben yurt dışına taşınmaya karar verdim veya ben işte yabancı dil öğrenmeye karar verdim ve şu kursa yazılıyorum, buraya gidiyorum şeklinde radikal kararlar alırken Merkür Retrosu bittikten sonra ya böyle bir karar aldık ama bunu sürdüremeyeceğim noktasına gelebilirsiniz. Bunun yaşanmaması adına, vakit ve nakit kaybı yaşamamanız adına bu süreçte özellikle daha ziyade yapmak istedikleriniz, gerçekleştirmek istedikleriniz adına araştırmalar yapabilirsiniz kendinizi geliştirmek adına. Belki yabancı dil öğrenmeye karar verdiniz. Hemen bir kursa yazılıp bir şeylere başlamak yerine yabancı dil öğrenmenin püf noktaları veya bunu öğrenen kişilerin deneyimleri gibi araştırmalar yapabilirsiniz. Veya yurt dışına taşınmaya karar verdiniz, örnek veriyorum. Önce bir araştırma sürecine girebilirsiniz. Yani Merkür Retroları aslında çok güzel araştırma, çok güzel tamamlama süreleridir. Ama yeni bir adım atmak, yeni bir karar vermek, imza atmak, başlangıç yapmak adına çok doğru zamanlar değildir. Neden? Daha sonradan çıkarabileceği sıkıntılardan dolayı. Yani bir takım işlerin pürüzlü ilerlemesinden dolayı. Yoksa Merkür Retrosu'na başlayan için sonu asla gelmez diye bir kaydı yoktur. Ama sizi uğraştırır, süreci uzatır gibi sıkıntılar ortaya çıkarabilir yalnızca. Evet. <clears throat> 20 Şubat sonrası Güneş Balık burcuna geçiş yapıyor. Güneşin Balık burcuna geçmesiyle beraber biliyorsunuz Balık burcunda bulunan Retro Merkür de orada konumlanırken sizler daha çok hayatı keşfetmek, yaşam felsefenizi yenilemek, yurt dışına gitmek, gezmek, tozmak adına gerçekten oldukça güdülü olacaksınız. Ancak dediğim gibi Merkür Retrosu'nu unutmamakta fayda var. Bu süreçte güzel felsefi araştırmalar yapabilirsiniz. Bol bol kitap okuyabilirsiniz. Uzaklardaki akrabalarınızla iletişime geçebilirsiniz. Veya illa yurt dışı bağlantılı bir iş yapmak istiyorsanız yeni bir arkadaş edinip onunla irtibata geçmeniz sizin açınızdan daha doğru olacaktır. 20 Şubat sonrası Mars'ın Oğlak Burcu'na geçmesiyle beraber 7. evinizde bulunan Mars ikili ilişkiler anlamında sizi fazlasıyla hırslı bir konuma getirebilir. Partnerinizle aranızda bir çekişme, bir rekabet enerjisi ortaya çıkabilir. Eğer evliyseniz veya bir ortaklığınız varsa ikili ilişkilerde sen ben kavgaları, senin benim durumları fazlasıyla ortaya çıkabilir. Bu yüzden Mars'ın 7. evinize geçmesiyle beraber daha çok odağınız ve hareket alanınız ilişkiler olacaktır.
Bu noktada açık düşmanlıklarla da karşılaşabilirsiniz ve ilişkiyi belki ani bir kararla sonlandırmak veya ilişkiniz yoksa aniden bir ilişkiye başlamak gibi aceleci kararlar alma eğiliminde olabilirsiniz. Ancak Şubat ayının son haftasında Mars'ın Güney Ay düğümüyle kavuşumu ve Kuzey Ay düğümüne karşıtlık yapmasıyla beraber alacağınız kararlardaki karmik etkiler daha hızlı biçimde gözle görülür olacaktır. Neden? Siz belki ani bir kararla boşanmak istiyorsunuz veya ani bir kararla evlenmek istiyorsunuz. Ancak Kuzey Ay düğümü tam karşınızda, birinci evinizde. Dolayısıyla bu noktada bunun için doğru zaman olmadığını size hatırlatacak gelişmeler yaşayabilirsiniz. Ve bir şekilde bireyselliğinizin daha ön planda olmasının gerekliliğini ve ikili ilişkilerde hem olumlu hem olumsuz anlamda yüksek motivasyon enerjisini buraya çalıştırmanızın sizin adınıza faydasız olduğunu fark edeceğiniz bir takım kontrol dışı durumlarla da yüzleşip bu durumları deneyimleyebilirsiniz sevgili yengeçler. Özellikle Şubat ayının son haftası oldukça iddialı bir hafta olacak. Güneş burada, Merkür retrosu Balık burcunda ve bununla beraber 7. evinizde bir Mars Güney Ay düğümü kavuşumu var. Yani bir şeylerden artık vazgeçmeniz gerekiyor. İlişkiniz eğer problemli ilerliyorsa ya ilişkideki devam eden tutumunuzdan vazgeçeceksiniz ya da ilişkinizden. Yani burada sorunlu olan sizin ilişkinize bakış açınız mı yoksa partneriniz mi? Veya bir şekilde evlenmek istiyorsunuz ancak karşınıza doğru bir insan çıkıp çıkmadığını değerlendirmeden sadece evlenme odaklı mı bakıyorsunuz? Yani olayı ve olguyu nasıl idrak ediyorsunuz? Karşınızdaki kişiyi ve kendinizi ve birlikte oluşturmuş olduğunuz ilişkiyi nasıl değerlendiriyorsunuz? Bunlara tekrar bir bakmakta fayda var özellikle Şubat ayının son haftası itibariyle. 23 Şubat gününe geldiğimizde bir yeni ay bizleri karşılıyor. Bu yeni ayda Balık burcunun 4 derecesinde meydana gelecek. Şubat ayının son haftası Balık burcu temaları oldukça ön planda. Yani 9. eviniz oldukça aktif konumda sevgili yengeçler. Bu yeni ayla beraber hayatınızda yeni bir yön, hayatınıza yeni bir amaç dahil olabilir. Yani yaşama bakışınız, ben bu yaşamda ne için varım, benim bu dünyadaki amacım nedir gibi sorulara cevap bulacağınız bir yeni ay olabilir. Belki dediğim gibi yeni bir eğitim almak, hukuksal bir sürece girmek, farklı kültürler öğrenmek adına zaten bu ay yoğun bir gündem içerisinde olacaksınız. Merkür Retrosu ile beraber yaptığınız araştırmalar neticesinde kafanızda bir şeyleri netleştirip tamam ben bunu yapacağım şeklinde karar verebilirsiniz. Ancak ilk adımları atmak, işi resmiyete dökmek adına yine de siz Mart ayını bekleyin derim. Dediğim gibi Merkür Retrosu'nda hiçbir işe başlanmaz diye bir kaydı yok ancak başlanan işler daha sonradan bir takım arızalar veya problemler çıkartıp bizi uğraştırabilir. Bunların olmasını istemeyiz. Dolayısıyla bu 23 Şubat'ta meydana gelen yeni ay ile beraber bir karar vereceksinizdir elbet ama yine de icraata koymak adına Mart ayını beklemeniz mümkünse beklemenizi tavsiye ederim sevgili yengeçler.
Evet, Şubat ayına dair söylemek istediklerim bunlardı. Umarım faydalı olmuştur sizlere. Her birinize çok güzel bir Şubat ayı diliyorum. Gerçekten yaşam görüşünüzü, felsefenizi güncelleyeceğiniz bir aya benziyor Şubat ayı. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklayabilirsiniz. Ve zil tuşuna basarak bildirimleri açarsanız yeni gelen videolarımdan daha hızlı bir biçimde haberdar olursunuz arkadaşlar. Bana ulaşmak isteyenler Instagram OPHİKUS Astroloji hesabımdan DM yoluyla bana ulaşabilirler veya evrenselkadimbilgi@gmail.com adresine e-posta gönderebilirsiniz. Mutlu, huzurlu ve sağlıklı bir Şubat ayı diliyorum. Hoşçakalın.